Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uluslararası arenada son derece stratejik bir konu olan yurt dışında şirket devralma hakkında konuşacağım. Bu video özellikle global iş dünyasında yer edinmek isteyen yatırımcılar ve girişimciler için altın değerinde bilgiler içerecek. Yurt dışında şirket devralma, yerel pazarlarda elde ettiğiniz başarılardan sonra gelen global çapta büyüme hedefleyen her girişimcinin aklında olması gereken bir stratejidir. Küresel pazarlarda daha hızlı büyümek, yeni fırsatlara erişmek ve rekabet avantajı elde etmek isteyenler için şirket devralma son derece cazip bir opsiyon sunar. Peki neden yurt dışında şirket devralmayı düşünmelisiniz? Bunun birçok nedeni var ancak en önemlisi bu yöntemle yerel pazarda bir yer edinmekten çok daha fazlasını elde edebilirsiniz. Öncelikle hedeflediğiniz ülkenin mevcut ekonomik durumu ve iş yapma kolaylığı gibi kriterler bu süreçte hayati rol oynar. Örneğin Amerika'da iş dostu bir yasal ortam sunmasıyla bilinirken Asya Pasifik bölgesindeki ülkeler, özellikle Çin ve Hindistan, devasa tüketici pazarlarıyla cazip birer hedef haline geliyor. Avrupa'da ise Almanya ve Birleşik Krallık gibi ülkeler gelişmiş altyapıları ve güçlü iş dünyasıyla yatırımcıların radarında olan diğer önemli merkezlerdir. Bunun yanı sıra Latin Amerika ve Afrika gibi hızla gelişen bölgeler de şirket devralma açısından büyük fırsatlar sunmaktadır. Şimdi bir adım geri çekilip şirket devralma sürecinin nasıl işlediğine bakalım. Bir şirket devralmaya karar verdiğinizde öncelikle hedef şirketi belirlemeniz gerekir. Bu süreçte potansiyel şirketlerin mali tablolarını incelemek, iş modelini anlamak ve gelecekteki büyüme potansiyelini değerlendirmek önemlidir. Bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli şey devralmayı düşündüğünüz şirketin mevcut pazardaki konumu ve itibarıdır. Çünkü bu sizin yeni pazara giriş yaparken karşılaşacağınız zorlukları ve avantajları doğrudan etkiler. Peki ya hukuki süreçler? Evet, burası biraz karmaşık olabilir. Her ülkenin kendine özgü yasal prosedürleri vardır ve bu prosedürlere uymak devralma sürecinin en kritik adımlarından biridir. Örneğin Amerika'da bir şirket devralmak istediğinizde antitrust yasalarına dikkat etmeniz gerekir. Bu yasalar pazarın monopol haline gelmesini engellemek için sıkı bir şekilde uygulanır. Avrupa'da ise özellikle G D P R gibi veri koruma yasaları devralmayı düşündüğünüz şirketin dijital altyapısını ve müşteri veri tabanını etkileyebilir.
Bunun yanı sıra şirketin finansal durumunu derinlemesine incelemeniz gerekiyor. Due diligence olarak adlandırılan bu süreç potansiyel riskleri önceden tespit etmenize yardımcı olur. Özellikle borç yapısı, varlık durumu, nakit akışı ve karlılık oranları gibi finansal göstergeler devralmanın sizin için ne kadar mantıklı olacağını belirlemede kritik rol oynar. Bu süreçte bağımsız bir mali denetim ekibiyle çalışmak her zaman en iyisidir. Çünkü objektif bir değerlendirme gelecekte karşınıza çıkabilecek sürprizlerin önüne geçebilir. Tabii ki devralma süreci sadece mali ve hukuki incelemelerle sınırlı değil. İşin bir de kültürel boyutu var. Özellikle farklı kültürlerde iş yapmanın inceliklerini anlamak bu süreçte büyük avantaj sağlayabilir. Örneğin Japonya gibi bir ülkede iş yapmayı düşünüyorsanız oradaki iş kültürünün ne kadar farklı ve hassas olduğunu bilmek zorundasınız. Japon iş kültürü hiyerarşik yapıya ve karşılıklı güvene büyük önem verir. Bu nedenle yerel ekiple olan ilişkiniz devralma sürecinin başarısı için hayati önem taşır. Bir diğer kritik nokta ise entegrasyon sürecidir. Bir şirketi devraldıktan sonra onu mevcut iş yapınıza nasıl entegre edeceğiniz büyük bir sorundur. Bu süreçte karşılaşabileceğiniz en büyük zorluklardan biri iki farklı kültürü birleştirmek olacaktır. İki şirketin de iş yapma biçimleri, iletişim tarzları ve değerleri farklı olabilir. Bu nedenle entegrasyon süreci sabır ve strateji gerektiren bir süreçtir. Ayrıca çalışanların bu sürece uyum sağlaması ve yeni yapıda kendilerini güvende hissetmeleri de başarı için kritik faktörlerdir. Elbette bu süreçte karşılaşabileceğiniz riskler de var. Özellikle finansal riskler, döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve yerel pazarın dinamikleri gibi unsurlar yatırımınızın geri dönüşünü etkileyebilir. Bu riskleri en aza indirmek için devralmayı düşündüğünüz ülkedeki pazar koşullarını, siyasi istikrarı ve ekonomik beklentileri dikkatlice analiz etmeniz gerekir. Ayrıca yerel ortaklarla çalışmak bu riskleri yönetmede büyük bir avantaj sağlayabilir. Şimdi somut örnekler üzerinden konuşalım. Diyelim ki Amerika'da bir teknoloji şirketini devralmayı planlıyorsunuz. İlk olarak hedef şirketin teknoloji sektöründeki pozisyonunu ve rekabet gücünü değerlendirmelisiniz. Ardından Amerika'nın teknoloji sektöründeki regülasyonlarını ve patent yasalarını gözden geçirmeniz gerek. Özellikle büyük veri ve yapay zeka gibi alanlarda faaliyet gösteren bir şirketi devralıyorsanız, veri gizliliği ve siber güvenlik konularında oldukça titiz davranmalısınız.
Bir diğer örnek ise Avrupa'da, özellikle Almanya'da bir imalat şirketini devralmak olabilir. Almanya güçlü bir imalat sektörü ve inovasyon kapasitesiyle bilinir. Ancak Almanya'da iş yaparken dikkat etmek etmeniz gereken şey çalışma yasaları ve sendikaların gücüdür. Almanya'da işçi hakları oldukça güçlüdür ve sendikalar işverenlerle olan ilişkilerde büyük bir rol oynar. Bu nedenle devralma sürecinde işçi sendikalarıyla iyi ilişkiler kurmak sorunsuz bir entegrasyon süreci için hayati öneme sahiptir. Asya Pasifik bölgesine gelecek olursak, Çin veya Hindistan gibi ülkelerde bir şirket devralmayı düşünüyorsanız, bu pazarlardaki büyük potansiyelin yanı sıra karşılaşabileceğiniz zorlukları da göz önünde bulundurmalısınız. Çin, dünya çapında büyük bir üretim merkezi olarak bilinir. Ancak Çin'de iş yaparken yerel hükümetin düzenlemelerine ve ticaret politikalarına uyum sağlamak zorunludur. Özellikle teknoloji transferi ve fikri mülkiyet hakları konularında Çin'deki regülasyonlar oldukça sıkıdır. Ayrıca dil ve kültürel farklılıklar da bu süreci etkileyebilir. Hindistan'da ise devasa bir tüketici pazarı sizi bekliyor. Ancak burada da bürokrasi ve karmaşık düzenlemelerle başa çıkmanız gerekebilir. Afrika'da şirket devralma ise bambaşka bir dinamiğe sahiptir. Afrika kıtası son yıllarda hızla büyüyen ekonomileri ve artan yabancı yatırım çekiciliğiyle dikkat çekiyor. Özellikle Nijerya, Güney Afrika ve Kenya gibi ülkeler teknoloji, finans ve tarım sektörlerinde büyük potansiyel sunuyor. Ancak Afrika'da bir şirket devralmayı düşünüyorsanız siyasi istikrar, hukuki altyapı ve yerel iş yapma koşulları gibi konularda dikkatli olmanız gerekir. Afrika'daki pazarlar diğer bölgelere kıyasla daha dinamik ve bazen öngörülemez olabilir. Bu nedenle yerel partnerlerle işbirliği yapmanız ve yerel pazar dinamiklerini iyi anlamanız başarılı bir devralma için kritik öneme sahiptir. Latin Amerika'da hızla büyüyen ekonomileriyle dikkat çeken bir başka bölge, Brezilya, Meksika ve Şili gibi ülkeler özellikle tarım, enerji ve tüketici sektörleri sektörlerinde büyük fırsatlar sunuyor. Latin Amerika'da şirket devralma süreci genellikle yerel regülasyonlar ve politik istikrar gibi faktörlerden etkilenir. Brezilya'da devasa bir iç pazar ve zengin doğal kaynaklar bulunur. Ancak bürokrasi ve vergilendirme politikaları yatırımcılar için zorluk oluşturabilir.
Meksika ise Amerika, Amerika ile olan ticari anlaşmaları sayesinde stratejik bir konumda yer alıyor. Bu ülkenin imalat ve otomotiv sektörlerinde büyük fırsatlar mevcut. Ancak yerel iş yapma kültürüne uyum sağlamak ve güvenlik gibi konulara dikkat etmek başarılı bir devralma için önemli faktörlerdir. Son olarak devralma sürecinin yönetimi ve entegrasyonu üzerinde durmak istiyorum. Her şeyin yolunda gitmesi için bu süreci stratejik bir yaklaşımla ele almak gerekiyor. Bir şirketi devraldıktan sonra entegrasyonun sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesi için dikkatli bir planlama yapmalısınız. Yeni ekibinizi mevcut iş yapınıza entegre ederken hem kültürel hem de operasyonel uyumu sağlamak çok önemli. Çalışanların endişelerini gidermek, yeni yapıya adaptasyonlarını kolaylaştırmak ve motive edici bir liderlik sergilemek bu süreçte size büyük avantaj sağlayacaktır. Bununla birlikte devraldığınız şirketin operasyonel süreçlerini iyileştirmek ve yeni pazarlara daha hızlı erişim sağlamak da stratejik hedefleriniz arasında olmalı. Bu noktada güçlü bir dijital dönüşüm stratejisi uygulamak ve müşteri odaklı bir yaklaşım benimsemek sizi global arenada rekabetçi kılacaktır. Özetle, yurt dışında şirket devralma süreci global pazarlarda güçlü bir konum elde etmek için etkili bir stratejidir. Ancak bu süreç titiz bir hazırlık, derinlemesine bir analiz ve stratejik bir entegrasyon gerekir. Farklı ülkelerde ve bölgelerde iş yapmanın getirdiği zorluklar ve fırsatlar devralma sürecinizin başarısını belirleyecek faktörler arasında yer alır. Amerika'dan Asya'ya, Afrika'dan Latin Amerika'ya kadar uzanan bu geniş coğrafyada başarılı bir devralma gerçekleştirmek için hem yerel dinamikleri anlamalı hem de global vizyonunuzu korumalısınız. Arkadaşlar, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Yurt dışında şirket devralma süreciyle ilgili merak ettiğiniz başka sorular varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.